Merhaba elektrikli araç tutkunları. Bugün elektrikli araç için doğru lastik seçiminin neden önemli olduğu konusunu beş maddede ele almak istiyorum. bir. Ağırlık ve tork. Elektrikli araçlar bataryaları nedeniyle daha ağırdır ve gaza bastığınız anda anında tork üretirler. Bu da lastiklerinize ekstra yük bindirir. Dayanıklı ve kaliteli lastikler seçmek bu yükün üstesinden gelmenize yardımcı olur. Burada size çok küçük bir ipucu vermek isterim. Elektrikli araç için lastik seçerken en önemli ve belirleyici faktör lastiğinizin yük endeksidir. Genel olarak yük endeksine dikkat ederken lastiğinizin doksan dört veya yüz dört arasında olmasına özen göstermeniz gerekiyor. Bu da altı yüz yetmiş kilo ile dokuz yüz kilogram arasına tekabül ediyor. Peki bu altı yüz yetmiş kilo, dokuz yüz kilo bunlar nasıl hesaplanıyor? Burada temel unsur aracınızın yüklü ağırlığını bilmeniz ve her bir lastiğe binen yükü hesap etmeniz gerekiyor. Örneğin aracınızın iki ton yani iki bin kilogram olduğunu varsayarsak her lastik için beş yüz kilogram düşüyor demektir. Yani her lastiğe beş yüz kilogram düşüyorsa o zaman sizin doksan dört yük endeksine sahip bir lastik almanız sizin için yeterli olacaktır. iki. Menzil ve yuvarlanma direnci. Düşük yuvarlanma direncine sahip lastikler enerji tüketiminizi azaltarak menzilinizi daha fazla uzatır. Yani doğru lastik seçimiyle daha az enerjiyle daha uzun yol gidebilirsiniz. üç. Gürültü seviyesi. Bildiğiniz gibi elektrikli araçlar yolda kaymak gibi akıp gitmektedir. Ve bu sessizliği korumanız anlamında doğru lastik seçimi bu sessizliği daha çok muhafaza edecektir. dört. Mevsimsel lastik seçimi. Mevsimlerin sert geçtiği yerlerde yazın yaz lastiği, kışın kış lastiği seçmek daha doğru bir tercihtir. Özellikle kar yağışının çok olduğu yerlerde buna dikkat etmekte fayda var. Ancak İzmir gibi daha ılıman yerlerde dört mevsim lastik de kullanabilirsiniz. E, Birçok yapılan lastik testinde dört mevsim lastikler karlı hava hariç birçok testte daha iyi performans vermektedir. beş. Ebat ve üretici önerileri. Normal şartlarda üreticinin tavsiyesinin dışına çok fazla çıkmamakta fayda var. Farklı ebatlar sürüş dinamiğini ve arabanızın tüketimini olumsuz etkileyebilir. Sonuç olarak doğru lastik seçimi arabanızdaki konforunuzu, güvenliğinizi, menzilinizi etkileyen çok önemli bir faktördür. Lastiklerle ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa sorarsanız yine yanıtlamaktan mutluluk duyarım. Unutmayın ki lastikleriniz sizinle yol arasındaki tek temas noktanızdır. Lütfen videolarımı paylaşın, bana destek olun. YouTube'daki kanalıma da abone olmayı unutmayın. Herkese güvenli sürüşler.